Arkadaşlar merhabalar. Engelsiz Yaşam Yolu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere engelli raporlarına nasıl itiraz edilir? Bu konudan bahsedeceğim. Kanalıma abone olur, beğenirseniz sevinirim. Engelli raporlarına nasıl itiraz edilir? Engelli raporları nasıl yenilenir? Erişkin Engelli Sağlık Kurulu raporları sürekli veya süreli olarak düzenlenir. ÇÖZGER raporları ise genellikle süreli olarak düzenlenir. Engelli raporları niye sürekli değil de süreli olarak verilir? Arkadaşlar, mevcut rahatsızlıklarımızda ilerleme veya düzelme olacağı görüşü hakim olursa hocalarda genellikle raporları süreli verilir. Ama hastalık kronikleşmiş ise rapor süresiz olarak düzenlenir. Erişkin Engelli Sağlık Kurulu ve ÇÖZGER raporlarına teslim tarihinden itibaren 30 gün içinde itiraz etmemiz gerekir arkadaşlar. Süresi içinde yapılmayan itirazlar kabul edilmez. İtirazı raporu aldığımız ilin Sağlık Müdürlüğü'ne veya ikametimizin bulunduğu ilin Sağlık Müdürlüğü'ne yapmamız gerekir. Bunun dışındaki illerde Engelli Sağlık Kurulu raporlarımıza ve ÇÖZGER raporlarımıza itiraz edemeyiz. Erişkinler için Engelli Sağlık Kurulu raporuna bireyin kendisi, vasisi, vekili, annesi, babası, oğlu veya kızı itiraz edebilir. ÇÖZGER raporlarına ise anne, baba veya mahkeme tarafından çocuğun velayeti verilen kişiler itiraz edebilir. Mahkeme tarafından velayet verilen kişiler genellikle anne babaların boşanmasından dolayı anneye ya da babaya verilen velayetlerdir arkadaşlar. Engelli ve ÇÖZGER raporlarına başka kimler itiraz edebilir? Engelli ve ÇÖZGER raporlarına resmi kurum ve kuruluşlar itiraz edebilir arkadaşlar. Resmi kurum itirazlarında süre aranmaz. Yani o şahsi bireysel başvurularımızda aranan 30 günlük süreler resmi kurum ve kuruluşların itirazlarında aranmaz. Erişkin engelli ve ÇÖZGER raporuna itiraz edilmesi halinde birey İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ilk raporun alındığı hastanenin dengi veya bir üst kademedeki en yakın farklı sağlık kuruluna yönlendirilir.
İlk hastane ile ikinci hastane tarafından düzenlenen erişkin engelli ve çözger sağlık kurulu raporları aynı yönde ise rapor kesinleşir ve itiraz süreci sonlandırılır. İlk hastane ile ikinci hastane tarafından düzenlenen raporların farklı olması durumunda bireyin itiraza devam etmesi halinde İl Sağlık Müdürlüğü tarafından birey hakem hastaneye yönlendirilir. Hakem hastane raporu kesindir, itiraz edilemez, yenilenemez. Süresinde itiraz edilmeyen her iki sağlık kurulunda düzenlenerek kararları aynı olan ve hakem hastane tarafından düzenlenerek kesinleşen erişkin engelli ve çözger sağlık kurulu raporlarına ne zaman başvurabiliriz? Yani 30 gün içinde itiraz edemediğimiz, süresini geçirmiş olduğumuz, itiraz sürecinden sonra ikinci hastane ile ilk raporumuzun aynı yönde olduğu ve hakem hastane tarafından düzenlenen raporları yenileyebilmemiz için raporun teslim tarihi üzerinden 6 ay geçtikten sonra yeni bir hastalığımız oluşması veya mevcut hastalıklarımızda değişiklik olması durumunda, yeni bir rahatsızlığımızın olması durumunda ilk rapora başvurduğumuz gibi 182'den randevu alarak sağlık kurulundan başvurumuzu yapıyoruz. Mevcut rahatsızlığımda ilerleme var veya gerileme var veya yeni bir rahatsızlığım oluştu diyerek başvuruyoruz. Sağlık kurulundaki arkadaşlar bizi hastalığımızın ilerlediği veya yeni bir rahatsızlığımızın olduğu ilgili uzman hekime gönderiyor. Uzman hekim muayenesinden sonra mevcut rahatsızlığımızın ilerlediğine veya raporumuzda oran aldığımız hastalıkların dışında yeni bir rahatsızlığımızın oluşması durumunda sağlık kurulunda yeniden değerlendirilmesi uygundur şeklinde bir yazı yazıp bizi sağlık kuruluna gönderiyor. Sağlık kurulu bizim raporumuzu yeniliyor. Raporumuzu yenilerken mevcut rahatsızlıklarımız ve yeni rahatsızlığımız olan bölümü de seçmemiz gerekiyor.
Peki doktor, uzman hekim mevcut rahatsızlığımızda bir ilerleme olmadığına veya yeni rahatsızlığımızda bir oran gerekmediğine kanaat getirirse ne yapmamız gerekir? İşte o zaman mevcut raporumuzu kullanmaya devam ediyoruz. Peki raporumuz 2 yıllık süreliydi. Bu raporları ne zaman yenileyebiliriz? Bu raporları ise raporumuzun bitmesine, yani 2 yılın dolmasına 6 aydan az kaldığı zaman gene 182'den randevu alarak sağlık kuruluna başvurarak raporumun bitmesine 6 aydan az kaldı, raporumu yenilemek istiyorum diyerek raporlarımızı yenileyebiliriz. Evet, bunu söylemiştik zaten. Uzman hekim sağlık durumumuzda bir değişiklik olmadığına karar verirse mevcut raporumuzu kullanmaya devam ederiz. Arkadaşlar, videomuz burada son buluyor. Ya kanalıma abone olur, beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dilerim.